Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fekeyfe tunkiru hubben ba'de ma şehidet bihi aleyke udulud dem'i ve's-sakami. 6. beyit. Dün bu beytte kalmıştık. Fekeyfe nasıl tunkiru inkar ediyorsun? Şair kendisini tecerrüt edip soyup karşıya koymuştu. Ona muhatap olarak hitap ediyordu, değil mi? Konuşuyordu. Fekeyfe nasıl tunkiru inkar ediyorsun? Hubben sevgiyi badema şehidet şahit olduktan sonra, gördükten sonra bihi o sevgiyi aleyke senin aleyhinedir. Tamam mı? Aleyhine şahitlik ediyor. Udulü't dem'i gözyaşının akması ve sakami ve hastalığın sararıp solman senin aşık olduğuna delalet ediyor. Her ne kadar sen aşkını inkar etsen de aşkından dolayı bu hale geldiğini, perişan olduğunu inkar etmiş olsan da gözyaşların, akıttığın gözyaşları, kalbinin sararıp solması, sebepsiz yere hastalanman senin aşık olduğunu bildiriyor diyordu. Fekeyfe biliyorsunuz istifham edatıdır. Fekeyfedeki el istifhamu, buradaki istifham lil inkari tevbihiyyi, azarlamak için, inkar için gelmiştir. Ev lil istibadi ve taaccubi veya uzak saymak için, taaccüp için, şaşırmak için gelmiştir. Nasıl böyle bir şey yaparsın ki, inkar edersin ki? Yani istibad olunca böyle oluyor. Nasıl inkar edersin ki, inkar edemezsin demektir. Vel fa'u, fekeyfedeki fa fasihatun, fa'yı fasihadır. Fi cevabı şardin mahzufin, mahsuf bir şartın cevabında gelmiştir. Yani <clears throat> İzâ dellet el edilletü, deliller delalet ettiği zaman da alel matlubi, matlub üzerine, talep olunan şey üzerine deliller delalet ettiği zaman da ellezî öyle matlub ki huve o hubbul mahbubi, sevilenin sevgisi. Tamam mı? Sevilen neydir? Mahbubun sevgisidir. Mahbub sevilen, sevilmiş demek yani. Sevilenin aşkı, muhabbeti, talep olunan o şey var ya, ona delalet ettiği zaman da deliller ve tenvin o manadadır yani. Ve tenvinu hubben, hubben kelimesindeki tenvin ise niçin gelmiştir? Söyleyin. Tazim için gelmiştir, tamam mı? Ve ma ise mastariyetün, ma ma'yı mastariyettir. Beytteki nerede geçti o ma kelimesi? Ma şehidet var ya, bade ma şehidetteki ma, ma'yı mastariyettir. Ve zamiru bihi, bihi'deki zamir ise nereye gidiyor? Lil hubbi, hub, zamir, hub fiiline yani hub mastarına, ismine gidiyor bihi'deki zamir.
Ve udulü dem'i ve sakami, bu kelimeler ise ke kavlihi teala şu ayet gibidir. Gözü yaşının akması ve hastalanman meselesi. İn tetuba ilallahi fakat sagat kulubukuma. İn tetuba, eğer siz ikiniz tövbe ederseniz, ilallahi, Allah'a tövbe edip yönelir iseniz, fakat sagat muhakkak kaydı, kulubukuma, siz ikinizin kalbi kaydı diyor. Burada şimdi bal hadisesi olmuştu ya, orayla alakalı ayet-i kerime. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hafsa annemize, yanlış hatırladıysa Hafsa annemize bir sır vermişti. O sırrı o da Hazreti Ayşe annemize açmıştı. Efendimizin verdiği sırrı Hafsa annemiz Ayşe annemize açtığından dolayı onları azarlamış idi. İn tetuba ilallahi fakat sakat kulubukuma. Eğer siz ikiniz Allahu Teala Hazretlerine tövbe edip yönelirseniz muhakkak sizin kalbiniz kaydı demişti. Tesniye kullanmıştı. Udul kelimesini burada da udulü dem'i ve sakami dedi. Gözyaşının akması ve hastalığının bulunması, senin sararıp solman sende aşkın olduğuna ne yapıyor? Delalet ediyor diyor. Vakile denilmiştir ki el muradu bil uduli, udul ile murat dem'ul ayneyn. Neymiş o zaman? İki gözün yaşıdır. İnsanda kaç tane göz var? İki tane. İki gözün yaştan akan gözdür diyor. İki tane akan. Ne ile beraber? Ma'as sakami, sakamla birlikte. O zaman üç tane olmuş oluyor. İki gözyaşı var. Bir de hastalık var. Üç oluyor. Udul de cemi olduğundan dolayı üç ve fazlasına şamil olmuş olur diyor. Böylece udul kelimesini de cemi kullanmıştır diyor. Bu manada. Ev ya da nev'ud dem'i gözyaşından bir nevidir. Ya da daha nedir? Ve asnafus sakami, eğer böyle kastederse cemi olmuş oluyor tabi gene. Enva'ud dem gözyaşı nevileridir. Gözyaşının nevisidir veya hastalığın çeşitli hastalıklardan birileridir. Esnafus sakami hastalıkların çeşitleridir diyor ki bu durumda cemi olmuş olur diyor. Vel izafetu, buradaki izafet ise udulü dem'i ve sakami diye getirdiği izafeti. Buradaki izafet ise beyaniyetün izafet, izafeti beyaniyedir. İki ismi tek isim yapınca ne oluyordu arkadaşlar? İzafet oluyordu değil mi? Biz buna Türkçe'de basit olarak isim tamlaması diyorduk, izafet. Vel muradu, bunun ile murat nedir o zaman? Yani vel muradu et-tem'i ve sakami diye yapmış da İrab-ı Makkiye bıraktan cer yapmış burada. Sakam ve dem kelimeleridir buradaki en-naşi'eyni doğan anil hubbi vel elemi, sevgiden ve ha? Olur, sıkıntı yok. Yani vel murad et-demu İrab-ı Makki yaptığım için burada kendi söyle koymuş. Ondan dolayı cer okudum. Normalinde orası ref makamıdır. İkisi de olur yani.
Bizde raf yapılmış da raf.
Tamam, olur. Müpteda olduğu için ref olmuştur. Ya da vel muradu, bundan murat nedir? Ettem'u ve sakamu. Ennaşi eyni.
Naşiani tabi size göre ref olduğu için orada öyle olması gerekiyor. Doğru. <laughs> En naşiani olmalı, evet. Ben de tesniye gitti. Cer gitti. Onun için orayı da naşieyni dedi. Siz de naşiani diyecek ref olduğu için. En naşiani size göre okuyalım. Meydana gelen anil hubbi sevgiden vel elemi acıdan, kederden ve sevgiden meydana gelen gözyaşı ve hastalık diyor. Evet, bu beyt burada bitmiş oldu. Başka bir beyte geçiyor şimdi. Ve esbete ispat etti. El vecdü hüzün. Vecd hüzün. Hüzün ispat etti. Neyi? Hattay abratin ve vanen. Hattay iki tane yanak. Tamam mı? İki tane yanak demektir. <clears throat> Hattay abratin ve vanen. Aşağıda kendisi tefsir edecek bu kelimeleri. Tefsiri var, kendisi hemen tefsir ediyor. Mislel bahari ala hatteyke vel anemi. Esbete atfun ala şehidet. Beyt bir önceki beytte geçen şehidet kelimesi üzerine esbete kelimesi atıftır. Vel vecdu, vecid kelimesi ise el hüznü minel hub min cihetil hubbi, sevgiden kaynaklanan üzüntüdür. Seven sevdiğine ulaşamadığı vakitte ne yapar? Üzülür. Sevgiden kaynaklanan üzüntüye vecd deniyor. Ve huve bimana katibi daril hükmü. Hüküm diyarının katibi manasındadır yani. Onun gibidir diyor. Beytte geçen vana kelimesi abratin ve vanen demişti ya. Ve vana, dana kelimesi yüzünün sarısı demektir. Yüzünün sararmasına deniyor. Ve esbetel vecdü üzüntü ispat etti. Hattey yanak, iki yanağında abratin ve vanen şeklinde kullanmış oluyor. Sarı çiçekleri ve yüzünün sarılığını yani öyle diyelim ne yaptı? İspat etti diyor. Ve zana el huzalu ve zaafu. Zana kelimesi üzüntü ve zafiyet anlamına geliyor. Ve yulazimuhu onun mülazemetidir. Adeten adet bakımından ne? Sufretül veçhi yüzün sararması zananin ibaresi, zanenden meydana gelen bir şeydir. Yani aşktan, kederden dolayı insan ne olur? Yüzü sararır. Beti benzi sararmış derler yani. Örfümüzde vardır. Sararmak nereden meydana geliyor? Kişinin benzinin sararması ya bir hasta olmasından ya da aşık olmasından meydana gelir diyor yani. Vel baharu, bahar kelimesi ise beytte geçmiş ya misal bahari demişti. Bi fethil ba'i, ba'nın fethasıyla okutmuştur. Nev'un minel verdil asferi, sarı çiçeklerden bir çiçektir. Sarı güllerden ya da bir güldür. Verde gül manası verirsek sarı bir gül demektir. Vel anemi, anem nedir peki? Şecerun bir ağaçtır. Lehu onun için vardır. Agsanun dallar vardır.
Agsanun humurun kırmızı böyle dalları olan, leyyinetün yumuşak, tüşebbehu bihi el asabi'a. El asabi'u parmaklara benzetilen böyle dalları varmış. Beş parmak gibi böyle dalları olan, kırmızı dalları olan bir ağaç ismiymiş anem ağacı. Mislel bahari ne gibi üzüntü ispat etti? Mislel bahari bahar vakti gibi diyor, tamam mı? Yani sarı çiçek gibi. Alel ala haddeyke senin yanaklarının üzerinde olan sarı çiçek gibi. Vel anemi bir dene gibi, o kırmızı ağaç gibi senin üzüntünü bu aşk ispat etti. Senin ne kadar hüzünlü olduğunu ortaya çıkardı diyor. Ve zanen kelimesi ala zineti rahan, rahan vezni üzerine gelmiştir. Atfun ala abratin ala vezni katratin, katra vezni üzerine olan abra kelimesinin üzerine atfetmiştir. Zanen kelimesi abratin üzerine atfedilmiştir. Ey yani ne demek? Ve esbete ispat etti. Ala haddeyke iki yanağının üzerine, ellezeyni öyle iki yanak ki hüma o ikisi bimenziletil verakayni iki tane yaprak mesabesinde olan o iki yanağı, bakın şöyle iki yanağı, iki yaprak mesabesinde olan iki yanağı ne yaptı? İspat etti. Hatta neyi? Hatta abratin ey yani eddem'a el mümezzevci bittemi kan ile karıştırılmış olan gözyaşını ispat etti. O zaman ne demiş oldu? Abratin kan ile karıştırılmış gözyaşı. Anladınız mı? Ve esbetel vecdü hüzün ispat etti. Üzüntü ve hüzün ispat etti. Hattay abratin kan ile karıştırılmış gözyaşını iki yanağında ne yaptı? İspat etti. İki olmasının sebebi ayrı ayrı sayıldığından dolayıdır. Ve zanen, bir de zanen dedi değil mi? Zanen neydi arkadaşlar? Sarılık. Peki iki yanakdan söyledi, ispatladı derken kastettiği şey şu ha. Bazı insanlarda oluyor, herkeste olmuyor ama bazılarında oluyor. Çok fazla ağladığından dolayı adeta şurada yanaklarında, göz çukurlarından aşağıya doğru şey oluşturuyor. Bir yol oluşuyor. İz. Tamam mı? Bu şekilde diyor ha. Bunlar diyor seni ele verdi. Senin ne kadar aşık olduğunu, peygambere ne kadar sevgili olduğunu, peygamberin sevgisinden kasılıp kavrulduğunu anlatıyor diyor. Mislel anemi ne gibi? Mislel anemi anem ağacı gibidir. Ala veznil alem, alem vezninde alem kelimesi. Ve hatta, hatta kelimesi, hatta zanen ise mislel bahari demektir.
Fenneşru müşevveşün, lef neşir müşevveş vardır burada diyor. Karıştırarak getirmiştir diyor hatırlarsanız belagattan. Vakile denilmiştir ki el muradu bil hattayni, iki yanakla maksat burada dem'ul ayneyn alel hatteyn, iki yanak üzerindeki şurada akan iki tane gözyaşı olduğu söyleniyor. İki yanaktan kasıt yanağın kendisi değil, oradan akan gözyaşlarıdır diyor. Ve zanen, zanen kelimesi atfun ala hadday, hadday kelimesi üzerine atıftır. Ve mislül bahari vel anemi kelimeleri ise sıfatu hadday. Bu iki kelime hadday kelimesi nedir? Sıfatıdırlar. Lakin fihi burada vardır. Faslun beyne sıfati vel mevsufi. Yalnız burada sıfat ile mevsufun arasına girmiş oluyor. Bir takım şeyler ayırmış oluyor. Ve o giren nedir peki? Zanen kelimesidir. Ve huve zanen keza kıyle demiş. Zanen kelimesi burada sıfat ile mevsufun arasına girerekten bunları birbirinden ayırmıştır diyor. Vel evla, evla olan ise ne idi? En yu'dafe zanen ala hattay. Zanen kelimesinin hattay kelimesi üzerine atfolunması idi. O daha hoştu diyor. Abretin değil de. Ve yüc'alu yapılırdı. Mislel bahari vel anemi, bahar ve alem gibi yapılmış olur idi. Sıfaten li mecmu'il ma'tufi vel ma'tuf aleyh. Matuf ile matuf aleyhin toplamının sıfatı olurdu cümle diyor. Böylece daha hoş olurdu demiş. Ve asbetel vecdü, hüzün isbat etti. Hattay iki yanağında, hattay abretin ve zanen, akan karınla karışmış olan, kanla karışmış olan akan gözyaşını ve aynı zamanda neyini? Senin sarılığını ne yaptı? İspat etti. Mislel bahari, gündüzün vakti gibi böyle ala hattayke iki yanağın üzerinde vel anemi, anem ağacı gibi diyor. Ve manal beyteyn, o zaman bu iki beytin manası şu olmuş oluyor. Ne diyor bakalım beytte? Keyfe nasıl tunkirul muhabbete, keyfe tunkirul muhabbete, sevgiyi nasıl inkar edersin? Bade en şehide biha şahida adlin. Bade en şehide biha, bu sevgiye şahitlik yaptıktan sonra kim? Şahida adlin, iki tane adil şahit, bunlarda sana senin kalbinde sevgi olduğuna dair şehadette bulunuyor. İki adil şahit kim? İki tane gözyaşı. Bu iki gözyaşı ne yapıyor? Senin aşık olduğunu, kalbinde sevgi olduğuna şehadet ediyor diyor. Dikkat edin bakın. Keyfe nasıl tünkürü sen inkar edersin? El muhabbete, sevgiyi inkar edersin. Bade en şehide biha, sevgiye şahitlik yaptıktan sonra. Kimler? Şahida adlin, iki tane adil şahit senin kalbinde bulunan sevgiye şehadette bulunduktan sonra sen nasıl olur da bu sevgiyi inkar edebilirsin? Ma kadderte ala cerhihima, onları sen ne yaptın? Onları yaralamayı ne yaptın? Takdir ettin. Şahitlerin şehadetini cerh ediyor yani. Yalanlamış oluyor. Ve hükmü kadin, bir kadının hükmünü ki İptida ve hükmü kadin, bir kadının hükmü la yungadu hükmuhu, onun verdiği hüküm bozulmaz. Ma'a vücudihima, iki tane şahidin bulunmasıyla beraber kadının verdiği bir hüküm bozulmaz. Yani İslam'da hakimlik sistemi değil de kadılık sistemi vardır. Bir kadı içtihat ederekten veya şahitlere bakaraktan bir hüküm verdiği zaman da başka bir kadı onun verdiği hükmü bozamaz. Kendi verdiği hüküm ona muhalif olsa da o farklı hüküm, bu farklı hüküm olmuş olur diyor. Burada da onu söylüyor yani. Nasıl olur da diyor sen gözlerinin şehadette bulunduğunu sen inkar ediyorsun. Sen inkar etmiş olsan da gözlerinin şehadeti yeterlidir diyor. Gözlerin diyor onların ağlaması, akması, senin sararıp sorman kalbinde bir sevginin, muhabbetin, aşkın olduğuna delildir. Öbür taraftan inkar etmene itibar edilmez diyor yani. Anlaşıldı mı? Nasıl ki bir kadının şahitlerle beraber verdiği hükmü başka bir kadı efendi bozamaz ise burada da aynısıdır diyor. Teşbih iyi anlayın ha. <clears throat> Ve hükmü kadin la yungadu hükmuhu ma'a vücudihima. Ve hükmü kadin, bir kadının verdiği hüküm la yungadu bozulmaz. Hükmühü, onun hükmü ma'a vücudihima, iki şahidin bulunmasıyla beraber vermiş olduğu hükmü bozulmaz. Başka bir kadı onun şahitliğini bozamaz. Ve ketebe ala sufretil hatteyni. Beytte nasıl yazıldı? Ala sufretil hatteyn dedi değil mi? Bu şekilde yazdı. Hatteyn diye. İki sarı solgun yanak. İki tane yanak hatteyn ama sararmış, solmuş iki tane yanak diye yazıldı. Menşurul muhabbeti ne demek arkadaşlar? Sevgisi yayılmış. Neyle? Bi hatteyni ahmereyni. İki tane kırmızı çizgiyle. Bi hatteyni ahmereyni. İki kırmızı çizgiyle beraber sevgisi ne olmuş? Yayılmış etrafa. Ev ya da seccele tescil etti. Kaziyyetül meveddeti, sevginin hükmünü. Ev seccele ne yaptı? Seccele tescil, devlet dairelerinde kullanılır. Resmi yerlerde tescil ederler değil mi? Mührü basar oraya. <clears throat> Tescil etmiş olur. Ev seccele tescil etti. Kaziyyetül meveddeti, sevginin hükmü ne yaptı? Tescil etti. Ma'a şuhudil eseri, izlerinin bulunmasıyla, şahitlik etmesiyle beraber ne yaptılar? Şahitlik, bunlar tescil ettiler. Ala ne geliyor ondan sonra? Ala varakay hatteyke mi demiş?
Haddike.
Hattey değil mi? Ben de tesniye almış da size müfret almış o zaman. Ala varakay, varakı mı demiş orada?
Varakay.
Ala varakay hatteyke, ben de tesniye gitmiş. Yani size göre hatteyke senin yanağında, bana göre yanaklarında o yaprakları üzerine ne yapmış? İz bırakmıştır diyor. Ahmaru ve asfaru. Neymiş o iki iz? Ahmar kırmızı ve asfar sarı.
Fekülü men ra'ake, seni gören herkes yakra'u ayetel muhabbeti. Seni gören herkes, bakın dikkat edin. Fekülü men, ol her kimse ki ra'ake seni görüyor. Seni gören herkes yakra'u ayetel muhabbeti, sevgi ayetini, sevgi alametini senin üzerinden okuyor. Görüyor, bakar bakmaz anlıyor. Ya bunda acayip bir hal var ha. Bu normal bir şey değil. Bunda olsa olsa aşk yarası vardır diyor. El-laihati, dış görünüşü böyle ne yapıyor? Şahadette bulunuyor. Min veçike, yüzünden dış görünüşü sevginin alametlerini ne yapıyor? Okuyor gören kimse. Ve yutali'u el alametel vazihate, açık olan alametleri mutala ediyor. Min hattike, senin yanağından. Fel inkaru, o zaman inkar etmeye kalkışmak, hani dedi ya fekeyfe tunkirul hubbe dedi. Sevgiyi nasıl inkar edersin? Senin bu sevgiyi inkar etmeye kalkışman var ya. Fel inkaru, inkar etmen bi inhirafil zulu'i, gölgenin sapması iledir. Neyle oluyor bu? Gölgenin sapması ile olan inkar gibidir. Gölge saptı diye orada aslı durmuyor anlamında değildir yani. La yusminu ve la yugni min cu'. La yusminu, senin yapmış olduğun bu şey kişiyi ne yapmaz? Semizleştirmez. Yani temize çıkartmaz. Ve la yugni min cu', açlıktan da men etmez. Cehennemdeki dikenlerden bahsederken orada o dikenler yediği zaman da insanın açlığını giderip semizleştirmez ve onu ne yapmaz da diyor aynı zamanda ne açlığını giderir ne de semizleştirir diyor. Bu şekilde diyor. Senin söylemiş olduğun söz de aynı bunun gibidir. Ne işe yarıyor ne yaramıyor ortada. Sadece söylemiş oluyorsun o kadar. Çünkü sen ne kadar dilinle beraber inkar etsen de burası diyor şuradan aşağı akan gözyaşları, renginin sararıp solması sana ne yapıyor? Diyor ki ben aşığım arkadaş diyor. Ben aşığım. Bunu diyor senin bedenin anlatıyor sen demesen de diyor. Ve üstide isnat olundu. İsbatul humrati ve sufreti, kırmızılık ve sarılığın ispatı isnat olundu. İlel vecihi, yüze. Liyennehu, çünkü sebebun garibun li'urudil halati lil kalbi. Kalp için o hallerin arız olmasının en yakın sebebi budur. Sararıp solmanın en yakın sebebi budur. Sebebün garibun, en yakın sebeptir. Li'urudil halati, hallerin arız olması, meydana gelmesi için en yakın sebeptir. Neye? Lil kalbi, kalbe. Onlar neden olduğu halde minel hiyarati vel ızdırabi, muhayyerlik, şaşırmak, hiyara, vel ihmirari, kızarıklık, kıpkırmızı olması, vel ısfirari, sararıp solması, nesiz bila ihtiyarın, kişinin kendi isteği olmaksızın sararıp solması, kızarması buna delalet eder diyor.
Sevgi böyle bir şey demek ki. Ve emmel hubbu, sevgiye gelince fehuve sebebun lil huzni. Sevgi arkadaşlar, atlamadım değil mi? Sebebun lil huzni evvelen ve bizzat. Üzüntünün tek sebebi sevgidir arkadaşlar. Evvelen ve bizzat. Harun! Üzüntünün sebebi neymiş? Sevginin sebebi üzüntüdür. Ya da üzüntünün sebebi aşk olmaktır. Ve emmel hubbu, sevgiye gelince fehuve sebebun lil huzni. Aşk nedir? Üzüntüye sebeptir. Evvelen ve bizzat diyor. Ve lihâzihil ahvali, bu haller için vardır. Thaniyen, ikinci olarak ve bil aradı, ve sunarak da bunun gene neyi vardır? Etkisi vardır mutlaka diyor. Ve lemma intaha, ne zaman ki bitince emrus sakami, hastalık işi bitince, ulaşınca ya da nereye? Hastalık ulaşınca nereye? İlâ sıbgil beşereti, bedeni, cildi boyamaya bir sufreti sarılık ile. Beden artık yüz değil ha, bedenin de sararıp soluyor. Beden de ne yapıyor? Sararıp soluyor. Beden sararıp solduğu vakitte ve emrud dem'i, gözyaşı ise ilal insibâgi, neyedir? İlal insibâgi boyanmadır. Boyanmayadır. Ne ile? Bil humreti, kırmızılık ile boyanmayadır. Bu durum böyle olunca vasafahuma, sarılık ve kırmızılıktan bahsetti ya. Vasafahuma, o ikisini ne yaptı? Sıfatladı. Bil adaleti, adalet ile sıfatladı. İlk çünkü la mecale li töhmeti vel badaleti. La mecale li töhmeti, orada töhmetin yeri yoktur. Vel badaleti, kahramanlığın da yeri yoktur orada. Ne varsa adalettir. Doğrusu odur yani. Diyor. Fakat teessera ez-zahiru vel batinu. Hem zahir hem de batın ne yaptı? Teessür etti, etkilendi. Neden? Minel aşkı. Buradaki aşktan, vel meveddeti, sevgiden. Aşktan ve sevgiden hem insanın zahiri hem de batını ne oldu? Etkilendi diyor. Onlar etki etti. Ve feniye el muhibbu an zatihi fil muhabbeti. Ve feniyel muhibbu, seven ne yaptı? Yok etti. An zatihi, kendinden, fil muhabbeti, sevgiyle hususunda ne yaptı? Kendisini yok etti. Ve zahiru, zahir ise nedir? Unvanul batını, batının ünvanıdır ya. Zahir batının ünvanıdır. Batının ne halde olduğunu, bedeninin sararıp solması, kızarması gösteriyor bunu sana diyor. Ve nahnu, bizler, nahkümü, hüküm veriyoruz. Biz zahire göre hüküm veriyoruz. Vallahu alemu bis serairi. Gizlilikleri bilen Allah'tır. Biz zahire göre hüküm veriyoruz. Zahire baktığımız vakitte de senin gözyaşlarının devamlı akması, sararıp solman senin kusura bakma da sen aşıksın arkadaş.
Aşık olduğunu bildiriyor diyor. Tabi Leyla'ya değil ha. Kime aşıksın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme aşıksın. Mevla'ya aşıksın. Ondan bahsediyor. Yanlış anlamayın. Velemma ne zaman ki inkeşefe açığa çıktı. Kevnül muhatabi muhibben, seven kişinin muhatabın yani muhatabın sevdiği açığa çıkınca ve kâne huvel mütekellimu, konuşan kişi kendisiydi, onunla konuşuyordu yani kendini çıkartmış karşıya konuşuyor idi. Fil manada durum böyle olunca artık bıraktı muhatapla konuşmayı, kendine döndü. Fil ve raca'a döndü anit tecridi, soymaktan, kendisini karşıya çıkarıp da başka birisiyle konuşuyormuş gibi konuşmaktan döndü. İle tekellümü, kendi kendini ele vermeye başladı. Ve atarafe bil hubbi, ve sevgiyi itiraf etti ve fekale şöyle dedi. Naam, evet, evet seviyorum dedi. Tamam mı? Ne dedi? Evet, evet seviyorum dedi. Naam, sara dayfu men ehva fe arrakani vel hubbu ya'teridu lezzati bil elemi ve kalmış olalım inşallah.